Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda yurt dışı telefonunuzu Türkiye'de nasıl kayıtsız şekilde yasal çerçeveler içerisinde sıkıntısız bir şekilde kullanabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle şu kısa bilgiyi vereyim size.
Telefonlarımızda iki farklı sim yuvası var bizim. Her sim yuvamız için 120 gün yani 4 ay boyunca kayıtsız şekilde kullanım hakkımız var. Bu elimdeki iPhone 12 cihaz gibi çoğu cihazda bir fiziki sim ve bir eSIM bulunuyor. Şöyle göstermem gerekirse bu telefonda çift sim ama bir tane sim kart girişi var. Yani bu telefon eSIM'li bir telefon. Siz de elinizdeki iPhone modellerinin eSIM veya fiziki sim olduğunu bu şekilde kolay bir şekilde ayırt edebilirsiniz. eSIM olan modellerde bir hat girişi olur, öbür hat girişi sanaldır. Kısaca söylemek gerekirse eSIM sim kartsız QR kod ile telefonunuzu hattınıza tanımlayıp kullanabileceğiniz bir sistemdir. Bu ikinci siminizdeki eğer eSIM ise operatörünüze ayrıca gitmeniz gerekiyor, şubenize.
Eğer bu iPhone cihazlarını kayıtsız kullanmak istiyorsanız ki şu anda benim bu videoyu çektiğim tarihte kayıt ücretleri 45.614 TL. Bu ücreti vermeden telefonunuzu kullanmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız.
İlk olarak yurt dışından getirdiğiniz cihazınıza fiziki siminizi ilk 4 ay olarak takıyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı yok. 4 ay bu fiziki simi kullandıktan sonra eğer ki telefonunuz çift fiziki simse, eğer eSIM diye bir şey yoksa, yani buradaki giriş çiftliyse alttan alıp bir üste takıyorsunuz ve 4 ay daha kullanıyorsunuz. Eğer burada tek girişiniz varsa az önce söylediğim gibi telefonunuz eSIM'dir. Eğer eSIM ise operatörünüze gidiyorsunuz ve hattınızı eSIM'e çeviriyorsunuz. Şu anda güncel olarak eSIM'i destekleyen operatörler Türk Telekom, Vodafone ve Turkcell, yani 3 büyük şirket şu anda sadece eSIM'i destekliyor. Fiyatları ortalama 100 ila 1000 lira arasında değişiyor. Şimdi ne olmuş oldu? Telefonunuzdaki iki SIM'deki 4 ay 4 ay 8 ay boyunca kullanmış oldunuz. Yani 8 ay boyunca telefonunuzu sorunsuz şekilde kullandınız. Ana telefonunuzu, aldığınız telefonunuzu yurt dışından. Arkadaşlar gidiyorsunuz ikinci bir yurt içi telefon alıyorsunuz. Yurt içi olacak telefonunuz. Bu iPhone 6, iPhone 6s, iPhone 7 olabilir. Hatta iPhone 8'e kadar bütçeniz varsa çıkabilirsiniz ancak çok gerek yok. Peki neden iPhone özellikle ikinci telefon almanız lazım? Arkadaşlar bizim iCloud kardeşliği adını verdiğimiz bir sistem var. Bu sistem ne demek? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu telefon şu anda tamamen kapalı. Bu bizim ana telefonumuz, yani getirmiş olduğumuz telefon. Şimdi sim kartımızı zaten buraya taktık yurt içi telefonumuza kalan 4 ay boyunca. İki telefona aynı iCloud'lara giriyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bu telefona gelen arama ve SMS'ler direkt bu telefona gelecek. Bu da az önce anlattığım gibi iCloud kardeşliği sayesinde olacak. Yani dışarıda iki telefonu şu şekilde elinize gezdirmenize gerek yok. Bu telefonu internet paylaşımını açıp çantanıza, ceketinizin, kabanınızın cebine herhangi bir yere atıyorsunuz ve birkaç gün orada şarjı bitene kadar unutuyorsunuz onu. Bu şekilde 4 ayınızı tamamlıyorsunuz ve yıl dönmüş oluyor. Tekrardan 8 ay kullanımınız yenileniyor. Yine 8 ay, yine 4 ay şeklinde kullanıyorsunuz. Ve ayrıca aynı iPhone modeli almanızın şöyle bir avantajı var. Bu iki telefon da Lightning ile şarj oluyor. Yani ekstra bir şarj aleti taşımanıza gerek yok yanınızda. Hatta ikinci telefon olarak kullandığım telefonun ekranı bozuk durumda. Sadece telefonunuz çalışsın ve internet paylaşsın yetiyor. Anlamayanlar için kısaca hemen bir özetleyeyim durumu. Bu telefonumuzda 4 ay 4 ay 2 simin hakkını kullanıyoruz ve 8. aya geliyoruz, yılın 8. ayına. Kalan 4 ayda ikinci bir iPhone telefon alıp yılı tamamlıyoruz. Yıl başında zaten sim kullanımları yenilendiği için devam ediyor bu şekilde. Bu iCloud kardeşliği hakkında detaylı bir video çekeceğim. Çektiğim zaman şu sağ yukarıdaki karta veya yorumlara linkini bırakırım. Eğer ki aklınıza takılan veya anlamadığınız bir nokta varsa Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videom yardımcı olduysa beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.